Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir tarif vereceğim. Knorr çabuk mac and cheese yapacağım. Gülümseden peynirli makarna, çabuk peynirli makarna. Çok pratik, çok basit. Sadece içindeki kutuyu açacağız ve bir bardak su. Bunun içinden kesin peynirli karışım çıkacak. Çok da sağlam kutusu. Bu peynir karışımı ve içindeki makarnalar böyle çıktı. Ben paketli zannettim. Değilmiş, açıkmış. Şimdi arkadaşlar yeterince kaynar su diyor. Ben suyumu kaynattım. Tenceremi öyle alacağım. Bir bardak su demişim biraz önce. Pardon. Bir bardak süt, bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Şimdi kaynamakta olan suyumdan ilave edeceğim. Makarna çok az. Ona göre su ilave edeceğim. Şimdi üzerine bir çay kaşığı tuz atıyorum. Ocağımı yakmayı unutmuşum bu arada. Ocağımı da yaktım. Suyum zaten kaynardı. Bu pişinecek. 7-8 dakika pişecek kaynar suda. Daha sonra süzeceğiz. Süzdükten sonra bir bardak süt, bir bardak, bir yemek kaşığı tereyağıyla birlikte sosumuzu dökeceğiz. Peynir sosumuzu. Ondan sonra servis yapacağım. Şimdi suyum kaynıyor. Elektrikli ocak olduğu için bu şekilde oluyor enerjisi. Normalde kaynıyor aslında. Evet, makarnamızı açıyoruz. Bir karıştırdım. 7-8 dakika. Bence 7 dakika yeterli. 8 dakikaya gerek yok. Neden derseniz süt koyacağız ya, bir de sütle kaynayacak aslında. 7 dakika yeterli. 7 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar 7 dakika oldu. Ocağımın altını biraz kısmak istiyorum. Şimdi süzeceğim. Süzdüm. Geri tencereme alıyorum. Süzdüğüm tencereye. Üzerine bir bardak sütümü ilave ediyorum. Bir kaşık tereyağım vardı. Margarin de kullanabilirsiniz. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve burada peynir karışımımız var.
Onu da üzerine ilave edeceğiz. Bütün malzemeyi iyice içine alıncaya kadar kaynatacağız. Şöyle karıştırarak sütü, peyniri, tereyağını iyice içine alıncaya kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar bakın çekti. Sütü içine aldı iyice. 7 dakika demek istediğim buydu. 1 dakikada sütle pişeceği için o kadar çok pişirmeyin ki sütle birlikte hani hamur olmasın. Bakın kıvamı bu. Çok lezzetli oluyor. Daha önce başka bir markayı yapmıştım. Onu da çekmiştim. Şurada bir yerde bulabilirsiniz. Bu şekilde karıştırarak yedirin. Dibine tutuyor, bilginiz olsun. Bırakmayın ocağın üzerinde. Bakın çıtır çıtır. Ben onun için karıştırıyorum sürekli. Dibine tutmasın diye. Ve şu anda kıvam aldı arkadaşlar. Ocağımı kapatıyorum. Ve servise alıyorum. Ben size tencereyi de göstereceğim. O kadar karıştırmama rağmen. Bakın gördünüz mü? Karıştırmasam dibine tutmuş olacak. Onun için bu sosu koyduktan sonra sürekli karıştırın ve harika gözüküyor. Çok da lezzetli oluyor bu mac and cheese'ler. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz tarifleri de söyleyebilirsiniz yorumlarda. Onu da çekebilirim. Knorr Mac and Cheese hazır. Afiyet olsun.